Görkem'in gerçek yüzünü en sonunda herkes görmüştür. Ünal'ların evinden atılan Görkem babasının yanına sığınır. Ancak burada da kimseye huzur vermeyecektir. Yanıldıklarını anlayan Pembe Doğa'dan özür dilerken Abdullah da Fatih'i karşısına alarak günah çıkarır. Sevtap'ın kötüleşerek hastaneye kaldırılması Nilay ile arasındaki sırrın Mary tarafından öğrenilmesine neden olur. Bu Nilay için çok gergin bir ortam yaratacaktır. İlhami ve Firaz'ın dostluğu iyice perçinlenmiştir. Kendi bile inanmasa da Firaz gittikçe Nursema'ya daha da bir düşkün oluyordur. Sönmez çalışmaya başladığı restoranda tüm sevdiklerine bir yılbaşı yemeği vermek ister. Çok güzel başlayan gece büyük bir felaketle sonuçlanacaktır. Videomuza geçmeden önce kimseye bir şey olmasın diyenler videomuzu beğensin, sayımızı görelim. Ayrıca dizimizde en sevdiğiniz karakteri yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde ortalık karışacak. Görkem rahat durmayacak ve bu sefer de tehlikeli bir planla karşımıza çıkacak. Görkem yapacağı bu planla kendi ailesini dahil herkesi tehlikeye atacak. Öte yandan gelen yeni fragmanda en dikkat çekici kısım Nilay ve Sönmez'e bir şey olup olmayacağı meselesiydi. İlk olarak bu konuya değinmek istiyorum. Arkadaşlar, bu konuda endişelenmenize gerek yok. Ben dizimizdeki hiçbir karaktere bir şey olacağını düşünmüyorum. Görkem dışındaki tüm karakterler yaşayacaktır. Fragmanda bahsedilen hayatını kaybeden 4 karakterin restoran çalışanları olduğunu düşünüyorum. Tabi bu olay iki aileyi derinden etkileyecektir ve iki ailenin kaderini sonsuza kadar değiştirecektir. Ben Görkem'in o yangında hayatını kaybedeceğini düşünüyorum. Ardından Görkem karakterini bir daha dizimizde görmeyeceğiz. Görkem'in vedasıyla beraber işler yoluna girmiş gibi görünse de gene Kızılcık Şerbeti'nde entrika ve kaos eksik olmayacaktır. Dizimize yeni oyuncuların katılacağını ve bu yeni oyuncularla beraber entrika ve kaosun devam edeceğini düşünüyorum. Öte yandan yaşanan bu üzücü olayın ardından herkes birbirine sıkı sıkı sarılacak. Doğa ile Fatih artık mutluluklarını daha fazla engellemek istemeyecekler ve bir an önce evlenip mutlu olmak isteyecekler. Bu süreçte tekrar ikilinin evlilik hazırlıklarına girişeceğini ve bu süreçte iki ailenin tekrar karşı karşıya geleceğini düşünüyorum. Kızılcık Şerbeti'nde önümüzdeki birkaç bölüm tıpkı ilk bölümler gibi bölümler göreceğiz. İki aile tekrar bazı konularda karşı karşıya gelecekler ve bu süreçte biz izleyicileri gergin anlar bekliyor olacak. Aşklardan bahsetmişken Ömer ve Kıvılcım'a da değinmek istiyorum.
Ömer ve Kıvılcım aşkı da yaşanan bu olayın ardından artık başlayacak. Ömer ve Kıvılcım birbirlerine sıkı sıkı sarılacaklar ve bir daha ayrılmamak üzere bir araya gelecekler. Ben Kıvılcım'la Ömer'in bu sefer ilişkilerini doya doya yaşayacağını ve bu iki karakterin ayrılmayacaklarını düşünüyorum. Son olarak Nursema ve Firaz'a da değinip videomuzun sonuna gelmek istiyorum. Firaz gönlünü Nursema'ya kaptırmaya başladı. Her ne kadar kendisi de bu duruma inanamasa da Firaz günden güne Nursema'dan daha fazla etkilenmeye başlayacak ve bu yangında Firaz'ın ilk merak edeceği kişi Nursema olacak. Nursema ile Firaz'ın arasındaki aşkın çok geçmeden başlayacağını ve bu ikilinin mutlu anları ile bizlerin de mutlu olacağını düşünüyorum. Firaz karakterinin romantik ve komik anlarını görürken Nursema ise bu sefer aradığı aşkı bulacak. Peki dizimizin yeni bölümüyle ilgili sizlerin düşünceleri neler? Sizce yeni bölümde neler yaşanır? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimize destek olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açın. Yeni gelişmelerde görüşmek üzere, hoşça kalın.